Sky T V'nin gayrimüslim öğrencilerin muaf oldukları din kültürü ve ahlak bilgisi dersi sınavına girmemiş görünüp sıfır puan aldıklarını anlatan haberinden sonra Milli Eğitim Bakanlığı hatayı düzeltti. Bakanlık Müsteşarı Yusuf Tekin Twitter hesabından sınavlar açıklandı. İlgili okulların din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde birinci yazılı sınavlarına girmelerine imkan tanındı dedi. Gayrimüslim öğrenciler liselere geçiş için getirilen ve ilk altı sınavı geçtiğimiz Kasım'da yapılan sınavlardan din kültürü ve ahlak bilgisi dersi sınavına muaf olduklarından katılmamıştı. Önceki gün sonuçlar açıklandığında bu öğrencilerin sınavlara girmemiş göründüğü ve sıfır almış gibi işlem yapıldığı ortaya çıkmıştı. Okullar kendi dinlerinde iki sınav yapmalarına rağmen yalnızca birinin sonucunu e-okul sistemine girebildiklerini belirterek diğer sınav notunu giremedik. Öğrencilerimiz sınavdan muaf olmalarına rağmen girmemiş görünüp sıfır almış gibi değerlendiriliyor ve notları bölünüyor.
Üzerinde
otuz üç virgül altmış dört oranında puan kayıpları oluyor diyerek hatayı bakanlığa da duyurmuştu.
edebiyatımızı hatırlayın.
Milli Eğitim Müsteşarı Yusuf Tekin, ortak sınavlar açıklanıncaya kadar e-okula din kültürü ve ahlak bilgisi dersi için not girişine izin verilmedi. Okulların din kültürü ve ahlak bilgisi dersi birinci yazılı sınavlarına girmelerine imkan tanındı diyerek hatanın düzeltildiğini duyurdu.
Pozisyonda değiliz. Türkiye'de çocuklarımızı istediğimiz yere gönder.